Keyifli bir kahvaltılık tarifi yapacağız. Salatalık sushi yapacağız. Bunun için üç dört adet, benim salatalıklarım küçük boydu. üç dört adet salatalığı bu şekilde soyacakla incecik olacak şekilde kestim. İçerisi için yarım çay bardağı kadar pirinç haşladım. İçerisine tuz ve karabiber ekledim. Sürülebilir bir beyaz peynir ya da labne fark etmez ve pastırma kullanacağım. Yapımına geçebiliriz. Salatalıklarımı bu şekilde yan yana birbirine değecek şekilde ve altlı üstlü dizdim. Şimdi üzerine ilk olarak sürülebilir beyaz peynirimi ilave edeceğim her yerine. Daha sonra diğer malzemelerimizi dizmeye devam edeceğiz. Artık pirincini ilave edebiliriz. Şimdi üstüne yine her yerine gelecek şekilde pirincini ekliyoruz. Böyle eşit bir şekilde dağıtacağız. Şimdi de son olarak üzerine pastırmasını diziyorum. Siz iç malzemelerinde tabii ki değişiklik yapabilirsiniz. Mesela jambon ya da salam da koyabilirsiniz burada. Ee, beyaz peynir kullanabilirsiniz labne yerine. Dilediğiniz gibi iç malzemesinde değişiklik yapabilirsiniz. Pastırmalarımızı da dizdikten sonra sarma işlemine geçebiliriz. Alt tarafından böyle bir salatalıklı olan bölümü kaldırdım bir taraftan. Şimdi bu şekilde devam ediyorum sarmaya. Biraz bastırıyorum. Tekrardan üstüne katlayarak araların açılmamasını sağlamak için bastıra bastıra saracağız. Evet, sarma işlemimiz bitti. Artık bu şekilde halka halka dilimleyeceğiz ve servise geçebiliriz. Salatalık suşilerimiz servise hazır. Keyifli bir kahvaltı tarifi olarak siz de deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.